Emanetin sahibi. on birinci yüzyılın meşhur Sufi alimi İmam Gazali rahmetullahi aleyh, İhyâ-ı Ulûmi'd-Dîn adlı meşhur eserinde zekat verirken dikkat edilecek batıni edepleri açıklarken şunları söyler. Zekat veren verdiğini küçük ve basit görmelidir. Çünkü verdiği zekatı gözünde büyütmek kendini beğenmekten ileri gelir. Kendini beğenmek ise helak sebeplerindendir. Ayrıca amelleri boşa çıkarır. Bu konuda Allah Teala şöyle buyurmuştur: Hani çokluğunuz size kendinizi beğendirmiş, fakat sizi hezimete uğramaktan kurtaramamıştı. Tövbe yirmi beş. Denilmiştir ki, yapılan ibadet küçük görüldükçe Allah katında büyür. İşlenen günah da gözde büyütüldükçe Allah katında küçülür. Yine denilmiştir, bir iyilik ancak şu üç şeyle tamam olur. Onu gözünde küçük görmek, vakti gelince acele ile yapmak ve insanlardan gizlemek. Yapılan hayrı gözde büyütmek demek, onu başa kakmak ve eziyet vermek değildir. Bu ayrı bir şeydir. Çünkü kişi malını mescit ve tekke yapmak için harcasa, yaptığını büyük görmesi mümkündür. Halbuki bunda başa kakma ve böylece birilerine sıkıntı verme imkanı yoktur. Fakat amelini beğenme, yani ucup vardır. Ameli büyük görme bütün ibadetlerde olabilir. Bundan kurtulmanın çaresi ise bilgi ve ameldir. Bu husustaki bilgi şudur. Kişinin vereceği onda bir veya kırkta bir zekatın, kendisinde kalan kısmın azı olduğunu, verdiği az miktarla en düşük dereceye razı olduğunu bilmesidir. Bundan dolayı utanılması gerekirken, kişi verdiğini nasıl büyük görür? Eğer kişi infakta en üst dereceye yükselse ve malının hepsini veya çoğunu infak etse, onu gözünde büyütmeye yine hakkı yoktur. Kul şunu düşünmelidir. Bu mal kendisine nereden geldi? Onu nereye harcadı? Aslında mal Yüce Allah'a aittir. Minnet ve şükür O'nadır. Çünkü kula malı veren ve kendisini infaka muvaffak kılan O'dur. Şu halde Allah Teala'nın hakkı olan bir şeyi onun yolunda harcadığı zaman nasıl bu yaptığını büyük görebilir? Eğer kul malını ahiret sevabı için infak etmişse, o halde karşılığını kat kat beklediği bir şeyi neden gözünde büyütmektedir?
Bu husustaki amel şudur. Mümin zekatını verirken cimrilik edip malının kalan kısmını Yüce Allah'a vermediği için mahzun ve mahcup bir halde olmalıdır. Kendisine teslim edilmiş emanet geri istendiğinde bir kısmını verip bir kısmını vermeyen kimse gibi. Bütün mal Allah Teala'nındır. Malının hepsini infak etmek Allah katında daha hoştur. Fakat o kuluna bunu emretmedi. Çünkü bu cimriliği sebebiyle kula ağır gelir. Hak Teala bu konuda şöyle buyurmuştur: Eğer sizden malınızı tamamen istese ve bu konuda sizi zorlasaydı cimrilik ederdiniz. Muhammed otuz yedi.